Stent, damardaki darlığın açılmasında kullanılan telden örme küçük bir boru. Gördüğünüz gibi birkaç milimetre büyüklüğünde olup esnek bir yapı. Altındaki balon şişirilince şu şekilde açılır. Kalp çalışabilmesi için gerekli oksijeni kendi damarları vasıtasıyla alır. Bazı kişilerde yıllar boyunca damar duvarında biriken yağların damar içine doğru büyüyerek çıkıntı yapması sonucu damarlar daralır. Darlığın sonrasına kanın geçişi dolayısıyla da oksijenin verilmesi zorlaşır. Bu, göğüs ağrısı ya da nefes darlığı gibi şikayetlerin gelişmesine neden olabilir. Peki bu durumda stent nasıl takılır? Kateter laboratuvarında hastanın kalbi hizasından geçen X ışını sayesinde elde edilen görüntüleri karşımızdaki ekrandan takip ederiz. Biz bu görüntülere bakarak nerede ne yaptığımızı anlarız. Stenti takmak için kalbe ulaşmanın da iki yolu var. İlki bacaktan yani kasık yolu. İkincisi ise koldan yani el bileği yolu. Anjiyo videomuzda daha detaylı anlattığımız üzere aslında her iki yolda da kalbe uygulanan işlem aynı. Burada örnek olarak kasık yoluyla stentlemeyi verelim. Hasta ağrı hissetmesin diye kasığı uyuşturduktan sonra bir iğne ile damara gireriz ve bunun içinden de bir tel göndeririz. Sonra iğneyi çıkarıp esnek bir boru yani kateter yerleştiririz. Giriş kateterin içinden bir teli kalbe kadar göndeririz. Uzun başka bir kateteri de bu tel üzerinden kaydırarak ilerletiriz. Teli çıkardıktan sonra kateteri kalbi besleyen damarların girişine yerleştiririz. Sonra damar içine özel bir boya veririz. Kontrast boya denilen bu boya X ışını altında siyah renkte gözükerek normalde gözükmeyen damarların gözükebilmesini sağlar. Buraya kadarki işlemin adı aslında anjiyo, yani işin tanısal kısmı. Devam ettiğimiz tedavi kısmında damardaki dar yeri tespit ettikten sonra kıl kadar ince bir teli bu dar yerden geçiririz. Tel üzerinden bir balon göndeririz ve şişiririz. Böylece damar açılır ve kan akımında anında artış sağlanır. Balondan sonra damarın bu bölgesi tekrar çöküp tıkanmasın diye burayı desteklemek amacıyla bir iskele koyarız. İşte bu iskelenin adı stent. Teşekkürler.